Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Bu sefer kendi yaptığım modifiye yaptığım arko tıraş sabununu kullanacağım. Şeyli, sarı kantaronlu. Şimdi ilk önce zeytinyağlısını yaptım. Birazcık yeşilimsi. Bu 15-20 gün oldu, kurudu. Bu sadece sarı kantaronlu. Bu da daha önce bugün videosunu yayınladığım sarı kantaron artı tıraş cilt kremi. Cilt kremi sarı kantaron. Bu sadece sarı kantaron. İlk önce bunu deneyeceğim. Bu birazcık kurusun, sertleşsin. Şöyle bir hemen yapısını gösterelim. Bunu herhalde ben biraz fazla koymuşum yağını, ya da tam kurumadı. Onu bir deneyelim. Biliyorsunuz sarı kantaron yağı tahriş, pişik, kaşıntı, egzama, yani cilt için yararlı bir doğal yağ. Bu arada bunu bir saniye. Kocaman fincanımız var bak. Onunla köpürteceğiz. Bir saniye, bunu şöyle yapalım ya. İşte hep bir konuşup bir de malzemeleri takip etmek zor. Video çekenler bilir. Şöyle koyalım. Köpüğümüz de bayağı oldu içinde. Buna bir coşku verelim. Verelim coşkuyu. Ver coşkuyu. Gör etkiyi miydi neydi o? Çok az bir su. Fırçamız omega fırça, domuz fırça, uzun fırça. Böyle tasta köpürtmek için uzun fırçalar daha güzel oluyor. Köpürten varsa, köpürtmek isteyen varsa tavsiye ederim. Bakın canlanıyor yani, bayağı bir iyi oluyor. Sevdim ben bunu ya. Maraş dondurması gibi oldu ha. Koku olarak Arko tıraş sabununun kokusu biraz gitmiş. Böyle bir hafif zeytinyağıyla böyle bir baharat kokusu var ama hani o yemede kullandığımız baharatlardan ziyade böyle bir bitki gibi, odun gibi bir kokusu var. Arko'nun kendi kokusu zayıflamış.
Yapılan karışımda köpürmede pek bir şey yok. Bu arada biz de test edelim. Herkesinkini test ediyoruz. Şöyle gösterelim. Başka tıraş sabunlarını incelemesini yaparken yaptığımız hareketleri bizim kendi geliştirdiğimiz şeye de yapalım. Yani çeksene artık arabanı ya. Çekti arabasını. Ha şöyle ya. Kendi konuştuğumu duyamıyorum ya. Sarı kantaronla kullanma amacımız sabunun kayganlığını arttırmak. Arko tıraş sabununun. Yağın kendi özelliği işte tahriş, kızarıklık, kaşıntı, küçük yaralar, onları önlemesi. Tabii bizim ciltte bir şey yok şu anda. Tıraş sonrası için daha iyi olur herhalde. O yani maksatımız o. Şu S ustura üstünde Berberbey yazanı kullanacağım. Bayağıdır kullanmıyorum bunu da. Ucuna da bir perma sharp taktık mı bunun? Gel keyfim gel. Vallahi kaşındı <laughs> burnun kenarı. Evet, neredeyiz? Hemen başlayalım. Evet, kayganlıkta biraz fark etmiş. Bu arada sabunun şeyini de gösterelim. Kayganlık biraz fark etmiş. Yani çok aşırı fark etmese de jilet kayıyor, güzel.
Yani rahat bir tıraş sağlıyor. Kayganlık bakımından. Koku dedim ya. Arko sabunun kokusu az geliyor.
А до этого был Карл Пепин, который все захватил. Потом зато твои все Ну, а Карл Пепин был в 995 году. Нет, западнее. Я тебе говорю, старый король. Ну, Карл Пипин такой. Пап, смотри, она что-то взяла, сейчас утащит. Пап, смотри! Пап! Пап! Ай!
Bir Rus çocuğu var. O konuşup duruyor. Pap, mam. Bir şeyler diyor.
Вон еще какая-то аптека, наверное,
Hello. Один minute. Okay?
Окей? Само ще дай салон.
Okay. Rus çocuğu derken Rus'un kendi geldi.
Маленькая.
Bakalım kuruma işi. Pek kuruma işi, kuruma da yok pek. İyi.
Мам, ты себя ведешь как Карл Пипин. Пап, я тебе говорю, Карл Короткий. Карл Короткий там сидит на коне. Он основал Турцию.
Открыл Турцию. Карл Короткий, как говорят. Он Китай. Он Китай подчинил и Турцию открыл. Новый уровень разблокировал как-то. Слышишь?
Genel olarak iyi. Hello.
Hello.
Madam, buyur.
How much is this henna?
Henna tattoo.
Yes.
One, bir dakika. Evet. Bir de yüzümüzü yıkayalım.